Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle bir öğretim videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, aranızda Wolf Team oynayan büyük ihtimal vardır. Ve Wolf Team'e nakit yatırma. Çoğu yer Wolf Team'e nakit yatırmıyor biliyorsunuz. Bunun için de ne kolay noktalar var. Joy Game'e yatırıyorsunuz. En az 12 lira. Onu yatırdıktan sonra ne yapacaksınız? Şimdi giriyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Orada çıkan fişte e-pininiz yazar. Buraya e-pini giriyorsunuz. İşte 12 liralıkta 10.000 veriyor. Ben zaten 1000 yaptım. Bakın, onu yaptıktan sonra eski ödeme sayfasına devam etmek için tıkla diyor. Bir dakika, yanlış bir şey söyledi. Evet, tıkla diyor ve ona tıklıyoruz. Şimdi buradan cüzdanım GP'leri çevir diyoruz. Sizin buradan Wolf Team'i seçiyoruz. Burada ne kadar GP'niz varsa, mesela 100.000 GP'niz mi var? <clears throat> 100.000'e 50 <clears throat> bin nakit veriyormuş. 1000 liraya 500 nakit. 20.000 liraya 10.000. Buna da 5.000 filan. Tabii ki de buradan Rakyon gibi. Cengiz Han 2. Aa, galiba bir şey keşfettim. Bakın. O herhalde başka bir şey. İşte buralardan Ligan Only'de de hangi serverda olacaksa böyle bunu yapacağınız harcamalar direkt Joy para kullanabilirsiniz. Bunda da öyle. İşte RIP, Max Tavla gibi ve benzeri. Tabii ki de Wolf Team'le alakalıydı. Buradan şurada küçük bir seçenek var. Oraya tıklıyorsunuz. Ne kadar GP'niz varsa seçiyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımın ismini de değiştirdim o oyun manyağı olarak. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. İyi günler.